Bireysel duruşmam sırasında ne olacak? Bu duruşma sırasında iltica davanızı hakime sunacaksınız. Hikayenizi ve iltica etmeyi isteme nedenlerinizi açıklayacaksınız. Ayrıca davanızı destekleyecek belge, tanık gibi delilleri de sunabilirsiniz. Bireysel duruşma sırasında mahkeme avukatınızın, hakim ve hükümet savcısının kendi aralarında konuşmaları ile başlar. Burada size çeviri yapılmayacak olup sadece bürokratik işlemler konuşulur. Daha sonra kendi avukatınız size sorular sorarak başlar ve bu sorularla iltica sebebinizi, geçmişte yaşadıklarınızı ve gelecekteki korkularınızı ortaya koyar. Hikayenizi paylaşırken hakim muhtemelen size sorular soracaktır. Hükümet avukatı da size sorular sorabilir. Hükümet avukatı genellikle göçmenlik hakimiyle neden iltica hakkı kazanmamanız gerektiği konusunda tartışır. Bu mahkeme için ifadenize detaylı olarak çalışmalısınız. Size sorulduğunda tarihler, isimler ve olaylar aynen ifadenizde yazdığınız şekilde cevaplanmalıdır. Aksi takdirde hakim karşısında güvenilirliğinizi yitirirsiniz ve iltica onayınız tehlikeye girer. Bu duruşmaya dayanarak göçmenlik hakimi size iltica hakkı verilip verilmeyeceğine karar verecektir. Pek çok kişi bu bireysel duruşmayı son mahkeme duruşması olarak adlandırır, ancak her zaman bu son mahkeme duruşması olmayabilir. İmkanınız varsa bu duruşmada sizi temsil edebilecek bir avukat bulmanız çok yararlı olacaktır. Geçmişteki iltica davalarının sonuçları, yasal yardım olmadan göçmenlik mahkemesinde iltica hakkı kazanmanın çok zor olabileceğini gösteriyor. Bireysel duruşmanızda sizi temsil edecek bir avukat bulamazsanız kendinizi temsil edebilirsiniz. Hakim, bireysel duruşmanız sırasında davanızı reddetse bile davanızı temyiz kuruluna götürerek bu karara itiraz etme hakkına sahip olduğunuzu unutmayın. İtirazınız beklenirken sınır dışı edilemezsiniz. Ancak ilk adımı atmalı ve hakimin kararından sonraki otuz gün içinde itirazınızı yapmalısınız. Hakim, esas duruşmanızın sonunda iltica davanızı reddederse, size temyiz hakkınızı saklı tutmak isteyip istemediğinizi sorabilir. Başka bir deyişle, hakim size kararına itiraz etme fırsatını isteyip istemediğinizi soruyor. İtiraz etmek istediğinizden emin olmasanız bile evet cevabını verebilirsiniz. Hakime hayır derseniz temyiz hakkınızdan vazgeçtiğinizi söylemiş oluyorsunuz. Bu da hakimin kararına karşı çıkamayacağınız anlamına geliyor. Hayır demek hakimin kararını kesinleştirecektir. Hakim size iltica hakkı verirse, temyize gitmek istemediğinizi hakime söylemeniz genellikle güvenlidir. Ancak hükümet avukatı hakimin kararına itiraz etmek istediğini söyleyebilir. Göçmenlik mahkemelerindeki duruşmalar ile ilgili merak ettikleriniz nelerdir?